Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda Dubai Craft'ı tanıtacağız. Konuş diyor bakayım.
İta-
Dubai'ce mi İngilizcemiş?
Dubai bu kadar Dubai bu kadar genişti mi?
İngilizce. iki bin yirmi Dubai.
Hayır, robot çıkmadı Dubai'de. Yani niye robot öyle?
Vursana bana be.
Bak abi.
Dur, hayatta kalma yapıyorum. Vurulmuyor ki macerada. Opti History.
Ben hayatta kalmıyorum.
Ben maceradayım. İlla ki böyle açılıyor. Yaratıcıyım ben. Şaka şaka.
Gel abi havuza gidelim işte. İtalya ile Dubai'yi karşılaştıracağız. Hangisi daha iyi?
Ben de yemek topluyorum.
Bence Dubai. İtalya o kadar güzel değildi. İnsan yoktu, robot yoktu.
Burada insan var mı?
Var.
Dur ya, benim aklım şehir takıldı. Ben burada bir şey görmüştüm.
Abi neredesin?
Ha, şuradayım.
Ya gel ya, boş ver.
Tera ne ya?
Ya boş ver abi, onlar robot, robot.
Bana ne robotsa ya?
Onlar ne robot?
Bana ne? Tek başına dolaş, ben bunları merak ettim.
Heh. İngilizce konuşan robotu zaten çok anlıyor insan.
Ne bileyim ben ilk kez gördüm ben robot. Lan.
Ben gideceğim yanlarına.
Her yerde bariyer var.
Merhabalar.
Geçilmiyor, geçilmiyor.
Ben geldim onların yanına. Tera ne diyorsun? Konuş.
Doğukan, Game of sıfırda olmadığıma ra- game hayatta kalma. Olduğuma rağmen uçabiliyorum. Ben maceradayım şimdi. Yine macera yaparsın, ağzını açacağım seni.
Aa, bana eşya attı bunlar.
Uçabiliyorum Doğukan. Hayatta kalma olsam da.
Ben de.
Ha. Bu da sınırsız zannetmiş.
Abi gel.
Arkadaşlar bir sen tamamen tanıtmak için Game Mode bir alırım kendime.
Gel.
Çünkü şu bariyerlerden içinden geçilmiyor. Ne konumun bariyeri?
Abi ya beni de al.
Sen desin zaten.
Ben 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 anca bunları yapabiliyorum. Allah Allah. Çok kolay mı?
Bak, operatör yapayım, ne yapıyorsun?
Tamam.
Tamam. Şimdi kendim alabilirim.
Bakayım. Evler de güzelmiş ha.
Ne macera yapmış.
Havuzlu ev.
Ama ben kendim
Havuzlu ev yok mu Dubai'de?
Dubai'de olmalı ya. Dubai'nin havuzu meşhur.
Hadi lan.
Evet. Yalan değil bu.
Güzel yapmış da ben.
Abi gel, neredesin?
Şehirdeyim.
Abi gel yanıma ya.
Bariyeri kırdım ya.
He, abi gel.
En yukarıya bile çıkar çıkarttırmaz bizi. Aa.
Abi Tera var. Ben Tera'yı abim zannettim.
Böyle olmadır. Ben de elektrik alayım.
Abi karakterin tam bir robota benziyor. Tera'yı senin karakterin zannettim. Dubai bu kadar teknolojik miydi?
Evet. Oha.
Bir de abi sen Dubai'yi iki bin on sekizi gör. Hiç teknolojik değildi.
Olmuyor.
Tatiline gidelim abi. Evet abi. E, dün buranın en büyük havuzuna geldim. Bak abi. Bak burada kara deliğe geldim. Abi.
Allah şuradaki. Gemi mi burası?
Abi.
Ha.
Oha.
Geliyor.
Gel abi oraya. Oha.
Çiçeğiniz ne lan? Ateş mi çiçek?
Mide, mide bulanmış falan görüyor.
Hmm, düzenli diyor. Evet, şunun tipini biraz kız yapalım.
Beni bir yere ışınladı bu.
Lan gitti o.
Abi Dubai iki bin elli sekize ışınladı beni.
Bana da körlük verdi Okan ya. Sen ne işler beceriyorsun?
Abi sen orayı. Abi.
Benim bin dokuz yüz elli sekiz attı.
Beni bin dokuz yüz elli sekiz hatta abi. Sen neredesin? Abi bin dokuz yüz elli sekizdeyiz. Abi gel.
Dubai'nin daha başı yapılmamış mıydı lan?
Yo, yapılmıyordu. iki bin on
Hormon gibi bu ne ya? <laughs>
Hormon. Beyin hormonu. Abi gel.
Ya gel gel diyorum. Biraz da kendin gez ya.
Heh, sen zaten iki saat kendim gezmedim. Neyse boş ver ya.
Gel.
Eve gel. Güzelmiş. Biz tek tanıtma videosu çekiyoruz. Burada burada zaten maceralı olmak gerekiyor. Bir şey yapmaya gerek.
Abi yana git be. İlk bina.
Burada bu şey ismi.
Abi ya neyse sen. Sen benimle gelmeni niye bunu göremiyorsun?
Niye?
Bunu.
Gördün mü ben onu?
He gördün.
Evet.
Normaline gördün. iki bin on dokuz, iki bin elli sekizde mi gördün? Yani dokuz yüz elli sekizde mi gördün?
Umurumda değil.
Abi burası, bu ev bana tanıdık geldi. Tony Stark'ın evi. Tanıdık geldi. Stark bu evde yaşıyor. Abi Dubai sanki birazcık İtalya'dan daha güzel gibi değil mi?
Zaten daha güzel. İtalya tek gezdirdik o.
Ama modda gerçek hayatta İtalya daha güzel. İtalya'nın gezilecek yeri daha çok.
Bak bak.
Ben de aynısını yaparım.
Bak buldum. Ne oldu ne oldu? Seninle gelmek gerekiyormuş burayı bulmak için.
Evet. Ben de, ben de gelseydim daha çok bulurdum.
Ben burayı aramıyordum da şans eseri buldum.
Abi. Abi hemen bir şey rakam buldum.
Ay şeyler bak dur.
Rakam. Rakam buldum. Rakam. Abi.
Aa!
Abi. Abi var ya Dubai'de abi. Dubai'de bu neden var biliyor musun? Çünkü Dubai'de bu bir rakam.
Ne alaka ya?
Dubai.
Bir rakama o kadar da önem vermezler.
Velildar.
Doğukan sallıyor ki.
Gerçek Dubai'de bu bir rakam. Bilmiyorum.
Ya Doğukan böyle bir rakam olamaz.
Abi İngiltere'de Q kelimesi kullanılıyor. Ona neden bir şey demiyor? Hem de
Lan sen sayı diyorsun rakam.
<laughs> Nice abi. Bu sürekli bana mı kaldı ya? Allah almanım alıyor. Neden burada böyle silahlarım var? Abi.
Ama gerçekten abi Dubai bu kadar genişlik mi? Baksana bir oka.
Aslana eve oku.
Buradan Dubai başkanına bir şey soruyorum. Bunu yaparken hiç üşenmedin mi?
Onu yapan kişi kalmış.
O abi duvarın arkasından geçiyor. Abi baksana be.
Volkan bak be.
Duvarın arkasından geçiyor bu.
Bu yere bak.
Ama sanki İtalya daha güzel gibi. Bit, video bitsin mi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu da bu kadardı. Bay bay. Du, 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 du.